Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, teşekkürler Alper Bey. Stand fuarınız hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederiz. Amin. Amin.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Alper Sezgin. Expozon firmasının sahibiyim. Yaklaşık altı yıldır sektördeyiz. Müşterilerimizi yeni teknolojilerle tanıştırmak, onlara yenilikçi ürünler tanıtmak hedeflerimiz.
Evet.
En büyük hedefimiz onların ihracatta daha uygun, daha temiz, daha az maliyetli malzemelerle iş yapabilmelerini sağlamak.
Güzel. Peki şimdi önce lokasyon yerinizi, kadronuzu şöyle bir tanıyalım. Nasıl bir çalışma prensibiyle ilerliyorsunuz?
Lokasyonumuz İstanbul'da ama Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Her yerine demolar yapıyoruz, kaynak demoları yapıyoruz, makinelerimizi tanıtıyoruz. Sürekli sahadayız. Ee, bununla ilgili başka söyleyebileceğim şeyler...
Nasıl bir kadro kurdunuz?
Şimdi bizde derler ya teknik ekip başka, satış ekibi başka, bizde hepsi var.
Siz harmanladınız işi.
Evet, herkes her işi yapıyor. Zevki de orada.
<laughs> Güzel.
Kendi işimize bir ayrışımız yok yani.
Başarı da aslında oradan geliyor diyebiliriz.
Evet, oradan geliyor. Evet, doğru.
Peki işinizi teknik olarak bize makinenizi bir anlatın, özelliklerini neler?
Evet, makinemiz lazer kaynak makinesi. Kampanyamız Türkiye'de muadilimiz yok. Tabii rakiplerimiz bize kızıyor azıcık ama işte ref...
Ama siz e, mütevazı olmuyorsunuz, iddialısınız yani.
Evet, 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 çok iddialıyız. Referanslarımız burada. Her şeyimiz hazır.
Yani.
İnsanlara iyi bir makine ve masraf harcamayacağı bir makineyi sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tek hedefimiz bu. Çünkü bütün makinelerin menşeileri belli. Gelen ve giden paralar belli. Niye paraları yurt dışına gönderelim? Daha iyi bir makine ve para harcamayacakları bir ürün.
Maliyeti bayağı düşürdünüz herhalde anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki. Hem maliyeti düşürdük, hem mesela bayanların sektörlerini açtık. Kaynak yapabilme sektörlerini açtık. Ee, bugün insanlar ve firmalar, insanlar iş bulamıyorum diyor, firmalarda personel bulamıyorum diyor. Biz teknolojiyle bunun önüne geçtik.
Ha, siz illa diyorsunuz böyle erkek kullanmak zorunda değil.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bayan da kullanabilir.
Günümüzde sağ olsun her yerde artık bayanlar var. E şimdi onlara iş sahası açmak için belli teknolojileri kullanıyoruz.
Evet.
Burada da bence bütün firma olarak iyi bir şey yaptığımızı sanıyorum yani.
Teknik özellikleri neler makinenizin? İçeriğindeki ham malzeme nedir? Ne kullan?
Bizim teknik özelliklerimizin bizi diğer firmalardan ayıran tek özelliğimiz bir koruma camımız var. Bu kaynak makinelerde bu koruma camı yandığı zaman diğer firmalarda bu cam çöpe atılırken bizde atılmıyor.
Hmm.
Bize para vermiyorsunuz. Biz de camı çevire çevire kullanıyorsunuz. Bu da bizim en büyük bir artımız.
Evet.
Gerisi ise e, anlatacağım çok uzun sahneler var ama firmalara bunu anlata anlata makineyi satıyoruz. Anlatmamız lazım. Çünkü her malın bir bedeli var, her malın da bir kalitesi var.
Evet.
Bedel artı kalite.
Şimdi eskiden elektrot vardı, gazaltı çıktı. Sonra siz artık bunu geliştirdiniz.
Bu gelişti artık.
Evet.
Artık elektrot bitti. Gazaltı bitti. Evet, gazaltının sahaları var. Ama bizim lazer kaynak makinelerimiz yaklaşık sıfır elli milimden başlıyor.
Paslanmaz alüminyum galvaniz demir yaklaşık yirmi milime kadar artık kaynak yapıyor. Ve, per, ve özür dilerim, ve personele ihtiyaç olmadan, kalifiyeli personele ihtiyaç olmadan kalifiyeli personel arkadaşlarımızı tenzih ediyorum.
Dayanıklılık. Evet. Hmm.
Onları işinden etmek değil amacımız. Daha iyi bir şartlarda kaynak yapmak.
Mukavemeti nasıl?
Mukavemeti yüzde yüz penetrasyonu sağlarız.
Yani bunun garantisini veriyor.
Kesin.
Tamam.
Kesin. Mesela müşterime şunu söylerim. Taşlama derdin yok. Taşlama ne demek? Bende bir kaynakçı var. Kaynağı yapıyor. Öbür tarafa da personel alıyor parayla. Kendi parasını taşlıyor.
Hmm.
Biz bunu kaldırdık.
Ya bayağı bir avantajları var bu işin anladığım kadarıyla.
Var. Evet.
Ama bir de sağlık açısından da gaz yok, koku yok.
Evet. Sağlık açısından şunu söyleyebilirim.
Yani,
Her türlü gazla çalışabiliriz. Mesela şu an arkadaşlarımıza bakarsanız gözlükle çalışıyorlar.
evet, yani fuarın içindeyiz şu anda.
Evet, gözlükle çalışıyorlar. Böyle haldır haldır böyle bir gaz yok. Azotla çalışabilirler, karışımla çalışabilirler. Hiç sorun yok. Mesela gaz altta sekiz tane tüp yerken burada bir tüpü yersiniz.
Bir tüp.
Orada altı tane bobin tel yerseniz burada bir bobin tüp yersiniz. Bu çok büyük bir artıdır yani.
Ya avantajları çok, artıları çok, anladım.
Çok. iki yüz yirmi ile çalışır.
Evet. Peki en küçük neyi, en büyük neyi ebatlar sizde?
Bir buçuk kava'dan başlar, üç kava'ya kadar gider.
Var.
Lazer robotlarımız da var. on iki kava'ya kadar gider.
Evet.
Ama şu an Türkiye lazer robotuna dönmeyle alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Çünkü operatör sıkıntımız var.
Hı.
Onları operatör yönetiyor.
E, bu entegre olabiliyor mu farklı alanlara?
Tabii ki robot, kobot bu, bu tarz makinelere entegre olabilir.
Yapılır.
Veyahut da kendi firmaların kendi içerisinde yaptığı otomasyon cihazları. Biz çünkü sadece onlara bir tetik veriyoruz, o kadar.
Bunun eğitimini veriyor musunuz?
Tabii ki biz makineyi sattığımız zaman yaklaşık bir gün boyunca tripodlarla, kameramızla gidiyoruz. Arkadaş öğrenene kadar biz bu işi ona aşılıyoruz.
Hı.
Ve ona kaynağı öğretmiyoruz.
Evet.
Telefon gibi menüyü öğretiyor.
Ne diyor?
Buna bas, buna bas, buna.
Pratik çözümler diyebiliriz.
Evet.
Peki iki bin yirmi beşe doğru Ar-Ge ne?
iki bin yirmi beşte Ar-Ge'miz e, artık Türkiye'de e, şey yapacağız. Lityum pilli forklifler getireceğiz. Kendi kaynak makinemizi sürekli geliştirme boyutunda. Teknolojik ürün durmaz. Sürekli gelişmek zorunda. Hedefimiz hep o. Mevcut üründe kalalım ama ben diyorum ki gelişmek zorunda.
Evet.
Mevcut ürünümüzü geliştireceğiz. Lityum pilli malzemeler getireceğiz. Robotlar getireceğiz. Lazer robotları getireceğiz. İnsanları, özellikle Türk insanını teknolojiye doyurabildiğimiz kadar doyurmaya çalışacağız.
Güzel. Peki. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Sağ ol.
Şimdi ve size, ekibinize ben tebrik ediyorum. İnşallah güzel noktalara geleceksiniz. Belli.
Sağ ol.
Azim var sizde, hırs var.
Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi sizi tercih eden Türkiye'deki müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Ben e, tüylerim diken diken oldu. Bunu çok güzel söylediniz. Ben arkadaki sattığım, satamadığım, teknolojiyi tanıştırdığım, müşterim olan veyahut da olmayan, teknolojiye aç olan bütün herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Fuarlara gelen, bizleri ziyaret eden, bizi arayan ve bizden bilgi alan, Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir gün değil, biz bir yere geliyoruz zaten.
Yani İnşallah diyelim, inşallah.
Daha iyi bir yere geleceğiz. Evet.
Bir de çok kısa onu bir vurgulayalım isterseniz. Yelpaze sektör olarak kimlere hitap ediyor en fazla?
Yelpazemizi söylüyorum. Mobilya sektörüne, mutfak sektörüne, aksesuar sektörüne, ondan sonra makine sektörüne, işte paslanmaz malzeme yapan özellikle makineciler sektörüne, işte aydınlatmacılara, demir ile, paslanmaz ile, galvaniz ile, alüminyum ile uğraşan bütün firmalara hizmetimiz açık.
Evet. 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 Hizmetimiz açık.
Evet.
Tamam. Onu da vurgulayalım ki insanlar bilsinler, yatırımcılarımız.
Evet.
Size başarılar. E, hayırlı olsun stand fuarınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda tekrar farklı bir projenizde görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.